Kaçma artık. Bak. Buralara kadar geldi. Bırakmadı seni yine.
Zaten o kadar sıkıldım ki artık kaçmaktan anam. O kadar sıkıldım ki. Haklı olup kaçmaktan. Sen de güven diyorsan.
Güven. Kardeşin o senin.
Kardeşim. Saçlar güzel olmuş.
Vallahi mı lan? <laughs> Kaç gün oldu çıkalı bir Allah'ın kulu söylemedi ha.
Olmuş olmuş, güzel olmuş.
Eyvallah. Senin yüzün?
Bu mu? Bir şey değil ya. Ben yaptım.
Kendi kendine.
Ha. Tanınmamak için. Böyle yüzünde yara olunca çok uzun süre bakamıyorlar. Hemen gözlerini <laughs> kaçırıyorlar. Ama sana işlememiş. Bulmuşsun yerimi.
Senin yüzünden bulmadım ki. Azıcık akıl yürüttüm. Eşe dosta sorduk falan.
Nasıl sordun?
Ruşen diye.
Doğru tahmin etmişsin. Cüzdanı hala yanımda taşıyorum hep. Doğru tahmin etmişsin.
İyi dayanmışsın ama tanınmadan etmeden. İş gücü ne yaptın?
Ne yapayım öyle işte. Kayıt dışı. El altı takılıyorum.
Düşük kâr payı.
Maalesef. Ama yetiyor be.
Sonra
Ah. Ne sonra?
yarım bıraktığın işi tamamlamayacak mısın? Hı? Seni sakladığım yerden kaçmanın sebebi listendekilerin temizliği için zamanı geldiğinde ortaya çıkmayacaksın mı?
Yani beni tamamen unuttukları zaman ortalığa çıkacağım tabii.
Ben de sana bu yüzden geldim işte.
Listede kimin olduğunu bile bile mi yani?
Bile bile. Halamdan bahsediyorsan o iş çoktan bitti. Baybars'a gelince o baki. Kolumu kanadımı kırdı. Hayatımı perişan etti. Kimim kimsem kalmadı onun yüzünden.
Sen de bana mı geldin?
Yalan yok. Önce Efe'ye gittim.
Vazgeçemiyorsun değil mi ondan?
O bizden biri değil. Bitmiş o. Kaybetmek nedir bilmiyor. Bizim gibi düştüğü yerden kalkmasını bilmez. Sabretmesini bilmez. Vakti zamanı geldiğinde hesap sormak nedir? Bilmez.
Sen bana o yüzden mi geldin?
Affet. Geç oldu. Geç oldu ama affet. Sen zamanında sordun bana. Halit'in intikamını almak isteyen komiser mi haklı? Yoksa anasının intikamını almak isteyen ben mi diye. Sen haklıydın Ferhan. Başından beri sen haklıydın.
Sen gerçekten inandın mı artık buna? Bize bunu yapandan hesap sormak için mi geldin? Beni mi seçtin kardeşim?
Seni seçtim Ferhan. Kardeşimi seçtim.
Kardeşim.
Kardeşim.